Merhaba, hoş geldiniz. Yılan insanların en çok korktuğu, en çok iğrendiği hayvanlar arasında ilk sıralarda gelir. Etrafınızda yılanı seven birini bulmanız oldukça zor. Peki yılan ne kadar tehlikeli bir hayvan? İyi seyirler. Yılan buzlarla kaplı Antarktika kıtası dışında dünyadaki bütün kıtalarda yaşar. Kısacası nereye giderseniz gidin, özellikle doğada bir yılan ile karşılaşmanız oldukça normal. Günümüzde dünyada bilinen binlerce yılan türü var. Bunların bazıları zehirli, bazıları zehirsiz, bazıları çok küçük iken bazıları on metre bile olur. Bazı yılan türleri kocaman hayvanları bütün halinde yutar. Yılanların derileri ise farklı renklerde ve desenlerdedir. Zehirli yılanların derileri genellikle daha parlak, gösterişli, güzel ve dikkat çekici olur. Yılanların elleri ve ayakları yoktur. Yılan yerde sürünerek ilerler. İnsanlar yılanları görünümünden dolayı pek sevmezler. Çoğu insan yılanlardan korkar ve bir yılan ile asla karşılaşmak istemez. Peki yılan insanların düşündüğü kadar tehlikeli bir hayvan mı? Dünyamızda yaşayan bazı yılan türlerinin çok kuvvetli zehri vardır. Bu tür yılanlar insanı ısırırsa insanın ölmesine neden olur. Fakat çok kuvvetli zehri olan yılan türlerinin sayısı oldukça azdır. Yaşayan çoğu yılan türü zehirsizdir ve insanlara hiçbir zararı yoktur. İnsanlar yılanlardan korkar, aynı şekilde yılanlar da insanlardan korkar. Çoğu yılan insanların olduğu bölgelerden kaçar ve daha güvenli yerlerde yaşamayı tercih eder. İnsanların yılanlardan çok korkmasının bir sebebi filmlerde gösterilen yılanlar olabilir. Filmlerde gördüğümüz yılanlar adeta korkunç canavarlardır. Gerçekte yaşayan yılanlar filmlerdeki yılanlar kadar tehlikeli değil. Yılanın insanların düşündüğü kadar tehlikeli bir hayvan olmadığını birkaç örnekle anlayabiliriz. Amerika Birleşik Devletleri'nin eyaletlerinden biri olan Florida'da yetmişten fazla yılan türü yaşar. Yapılan araştırmalar sonucunda bu eyalette köpek ısırığı sayısının yılan sokmasından beş yüz kat daha fazla olduğu ortaya çıkmıştır. Dünyada örneğin arı sokması ve yıldırım düşmesinden dolayı ölen insan sayısı yılan sokmasından dolayı ölen insan sayısından fazladır. İnsanın trafik kazasında yaralanma olasılığı yılan ısırma olasılığından onlarca kat fazladır. Yılanlar genel olarak saldırgan hayvanlar değildir. İnsanları takip etmezler. Aksine insanlardan kaçarlar. Bir yılanın size saldırabilmesi için yılanın üstüne üstüne gitmeniz, onu köşeye sıkıştırmanız ve yılanın kendisini savunmak zorunda bırakmanız gerekir.
Yılan kendi uzunluğunun yarısı kadar mesafedeyseniz ancak size saldırabilir. Zehirsiz yılanların çoğu insana hiçbir şey yapamaz. Kendini savunamaz ve hızla kaçmaya çalışır. Kısacası biz insanlar yılanlardan çok korkarız. Yılanların çok tehlikeli olduğunu düşünür ve onları pek sevmeyiz. Gerçekte ise yılan bizim düşündüğümüz kadar tehlikeli ve korkunç bir hayvan değil. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ayrıca görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Yeni videoları yakından takip etmek isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.